Bu gerçek bir oyunda atılmış en hızlı spike plant'i. Hadi atıyorum lan. Ve aynı zamanda bu videoda kırdığım dünya rekorlarından sadece bir tanesi. Ve en kolay olanı. Çünkü bir sonraki göstereceğim rekor dereceli bir maçı yüzde yüz headshot oranıyla bitirmek. En zorları birazdan geliyor. sekiz saatimi harcadığım rekorlar oldu.
Main main.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya çok yavaş sıkıyorum mecburen, çok korkuyorum.
Spike B'de düştü.
Oh vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Spike A'da düştü.
Allah'tan kafa vurdum. Allah'ım ıskalayacağım. Oh kafa vurdum. Aa nereye gidiyorum sanki? Klasikle sağ klik atacaktım. Ha vuramam ki, vuramam. Oh iki vuramadım. Operatörlerini vurdum. Oo jiggle peek atıyor vallahi, body atıyorduk ona.
Sıradaki gelsin.
Güzel. Lan peekle hadi. Vallah öyle bir peek yok ama onu yapmayın bir daha. Bu da Elon'da eğleniyorum diyor. Marifet helal, çok iyisin. Yuh, fazla zaman harcadığım oyuna benden az zaman harcamışlardan daha iyi oynuyorum. Oğlum nasıl olabilir bu? yüzde yüz headshot alma rekorunu hem hasta olduğum hem de uykusuz olduğum için az kill'le kırdım ama kırdım. Dereceli bir oyunda yüzde yüz headshot'la bitirdim. Ondan sonra resmi bir sitesi ve kayıtları olan ciddi bir rekora imza atmak istedim. Ve bu rekora hemen geçeceğim ama önce sponsorumuzdan bir mesaj var. Şimdi size Battle Teams ikiden bahsedeyim. Battle Teams iki öğrenmesi kolay, küçük ve kompakt haritaları sayesinde hızlı ve aksiyon dolu bir oynanış deneyimi sunan bir oyun. Ve yirmi bir Haziran'da açık beta süreci resmi olarak başladı. Ayrıca hayır, kesinlikle pay to win yok oyunda. Battle Teams iki aynı zamanda tamamen ücretsiz ve tamamen Türkçe bir F P S oyunu. Oyun içi arayüzden karakter seslendirmelerine kadar genişi Wizard Games lokalizasyon konusunda çok çalışmış ve çalışmaya da devam ediyor.
Karanlığa yürüyenler her zaman olacak. Şimdi sıra bende.
Yaşadığımı hissettiğim tek yer savaş alanı.
Battle Teams iki sunucuları Türkiye'de olduğu için İstanbul'daysanız beş on beş ping arası, Türkiye genelinde de en fazla otuz ping alarak akıcı bir oyun oynayabiliyorsunuz. Battle Teams iki F P S türünde aradığınız her şeyi bir araya getiren bir oyun. Klasik bomba imha, takım savaşı gibi modların yanında Battle Royale, Mutant ve koca kafa modları gibi eğlence modları da var. Ama kapalı beta'dan sonraki en büyük içeriği P V E hikaye modu. Bu modda arkadaşlarınızla beraber dünyayı istila eden varlıklarla savaşıyorsunuz. Ayrıca hikaye, keşif ve zindan modları da var içinde. Arkadaşlarınızla rollerinizi bölüşüp zorlu bosslarla mücadele edebiliyorsunuz. Ayrıca hikaye de tamamen Türkçe dublajla oynanıyor. Böyle dolu bir oyunu bilgisayarım kaldırır mı diye düşünüyorsan da evet, tuvalet terliğinden bile oynanabilecek bir oyun Battle Teams iki. Her görüntü kalitesine uygun grafik ayarlarıyla neredeyse her sistemde çalışabiliyor çünkü. İçinde R T X dört bin seksen olan bir kasadan tutun birçok ekipmana kadar kazanabileceğiniz yüz bin T L üzerinde hediye havuzu olan oyun içi bir etkinliği de var. Bunun dışında ayrıca çekilişler ve onlarca oyun içi etkinlik sizi bekliyor. Bütün bu detayları, çekilişleri ve hediyeli etkinlikleri sosyal medya hesaplarından takip edin mutlaka. Linkleri açıklamaya bıraktım. Hemen indirip açık beta'ya girebilirsin şu anda. O yüzden Polygon'da Spike çözme hızının rekorunu kırmaya çalıştım. Burada baktığımda yaklaşık şöyle sürelerde çözmüş oluyorlar. Ya bunlar bayağı oturup uğraşan insanlar belli ki. Buraya yüklüyorlarsa bunun kaydını gerçekten rekoru elinde tutmak isteyen insanlar. O yüzden bunun beni bayağı uğraştıracağı belliydi. Şöyle bir, bir saat uğraşayım dedim. Bunların spawnlarının daha güzel olması gerekiyor. Tam böyle mükemmel spawnlar denk gelmesi gerek. Döndüm. Kötü bir spawn. Ama vuramadı. Vuramıyor. Oh, oh, hayır, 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 yere takıldım. Olabilirdi bu arada. Ay, koş. Spawnlar güzel gibi, kimseyi görmüyorum. Aa, vuruldum. Aa, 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 aa. Şu an mesela kaç saniye oluyor bakacağım. Valla on altı saniye gibi bir şey olmuş, baktım. Rekor da on altı saniye civarı ama o milisaniyesi bile önemli olduğu için şöyle gittim. Tam karşımda reis o ama işte yanlarda olman lazım ki kaçırırsın beni. Hadi a, a, havada işte bak bunny yapmak da bir sıkıntı çünkü havada vurulunca çok yavaşlıyorsun. Yani yürürken vurulunca yemin ederim ya senin de Allah belanı versin be adam. Senin de Allah belanı versin be adam. Woo! Oğlum direkt de vurmazsın ne B B L. Bak ilkini kaçırsa oradan tak. Bitti. Bir saatin sonunda şöyle bir şey oldu. Çok güzel. Oh, oh, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Hayır hayır sakın vurma sakın vurma. Olmuş olabilir. Şu an olmuş olabilir. Ne olur olmuş olsun. Çok güzel gittim. Bu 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 arada olabilecek en iyilerden biriydi bence. Hiç vurmadılar ve çok düzgün bunny attım. Yavaşlamadım da bunny. Yani sonunda bir ara böyle ay havada yedim bir tane. O kurallar. Çizgi geçince başlar diyor. Çizgi geçtiğimde başlattım. Eee time ends on the first frame where you respawn. Ha. Spawn. <clears throat> Rekoru kırdım sandım. Ama kuralları tam okuyamamışım. Spike'ı çözdüğün anda değil, Spike'ı çözdükten sonra yeniden doğduğun anda süreyi durduruyormuşsun. Sonra biraz daha hızlı bir rota çizmeyi düşündüm. Çünkü iki saniyeyle falan rekoru kaçırıyordum ve iki saniye çok uzun bir süre böyle bir rekor için. Çok sıcakladım. Gerçekten dünya rekoru kırmak çok zor bir şeymiş. E, bu video için çok uğraştığımı görmüşsünüzdür. Lütfen <laughs> abone olursan çok sevinirim. Lütfen. <laughs> Sırf siz eğlenin diye ben burada işkence çekiyorum. Koştum koştum koştum, bir anda döndüm. Aa vuramadı lan. Vuramadı. Aa son anda vurdu. Hadi hadi. Ya bok var, bir anda vuruyorsun beni kardeş yani. Böyle de bir yirmi dakika kadar uğraştıktan sonra beni gerçekten şoka sokan bir şey oldu. Döndüm. Bak bak bak, yerleri güzel, yerleri güzel. Vuramadı, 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 vuramadı. Tamam, bu bence ol. Aa, lütfen. <laughs> Diffuse'a bir tık daha erken oturabilirdim işte. Zıplayıp hani inmeden otursaydım ona çok güzel olabilirdi. on dört otuz altı. Rekor kaçmış ne olur bak, ba- hatırlamıyorum ama böyle bir şeydi. on dörtlü bir şey, bakmıyorum, çok heyecanlıyım. Sen söyle. Hmm. Aa yaptım.
Ha ben şu an göstermiyorum çünkü size bunu. on ay önce on dört altı yüz, on dört nokta otuz altı. Ne kadar olduğuna bakıyorum. on dört otuz altı. Dünya rekorunu kırdım. Ve siteye atacağım bunu ve burada benim ismim yazacak şimdi. <laughs> Of. Bak bu videoya beğenmezsen, bu videoya like artı abone artı paylaşma artı terledim anasını satayım. En uzun süre havada kalma rekoru. Bu inanılmaz derecede zor olan rekorun ardından çıtır bir rekor denemesine girdim. Bu rekorla ilgili internet hiçbir yazı veya video yok. O yüzden bunu ilk kıran büyük ihtimalle benim. Tam nereye baktığımızı unuttum. Biraz oluyor da bir tık daha yapmam lazım. Dur kendi <laughs> videomdan bakacağım gidip.
Yapma bana yapma bana yap.
Tamam buldum. İkiniz de yere bir Q atar mısınız üst üste?
Eğlenmeye hazır. Orada. Ultim hazır.
Üç.
İşte bunu yapacağız. Ben inmeye yakın siz altıma iki tane Q atıp beni bir daha zıplatacaksınız. Ben bir daha uçacağım. Sonra bir dahaki inmeme yakın bir kere daha yapacaksınız. İki Q'yu da kullanınca ineceğim mecburen. Hadi bismillah.
İkinciyi ben sana göre atacağım Melisa. İlkini buraya at. At bir tane Melisa.
Çabuk çabuk düşüyorum. Düştüm. Oha bu sefer çok uçtum gibi geldi lan. Allah. Allah. Oldu oldu. Hadi bir daha bir daha bir daha. Tamam tamam onu patlatma sakın.
Tamam attım. Daha iyisini yaparız.
<laughs> Evet. Q'ları atıyorum.
Sen buna doğru süzül.
Heh. Çok iyi oldu bu. Bunun daha üstü olmaz bence.
Bence de.
Bir sonraki rekor olarak da en hızlı ölüm rekorunu kırdım. Bunun için bulabildiğim en pratik yol Chamber'la Haven haritasında yukarıdan aşağı atlayarak sürekli teleportla geri çıkmak oldu. Ha acaba şunun üstüne zıplasam daha mı çok vurur? Bak seksen bire indim. Şuradan şöyle zıplasam. Bak şimdi işler değişti. Kaç vurdu benim matematik bu kadar. O böyle yirmi beş vuruyor. Şöyle mi yapacağız yani? Bunu böyle geldim. Böyle böyle. Of tamam. Oo, bu olursa kötü olur. Fazla uzaklaştım. İması bile beni bitirir. Zıpla zıpla zıpla. Şöyle at şunu. Böyle zıpla. Çok iyi. yirmi beş. Oo ama çok yakına koymuşum ya. Şöyle koysam olur bence. Hop. Düştüm. Hop. Ah. Ah olmadı. Hayır. Koş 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 koş. Na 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 na. Akli dengem bitti benim. Kafayı vurduk yine ya. Allah'ım ya Rabbim. Kafayı gerçekten duvara vuracağım birazdan ya. Hop güzel zıpladı. Nasıl seksen oğlum? Daha nasıl zıplayayım ya? Koş.
Gerçekten midem, mideme indi yani. Şöyle yakına at. Hop, çok güzel zıpladın. Çok güzel zıpladın. Bak ne olursun bozma buradan Urcan. Ah bir tane daha. Ne olur bozma. Bitti. Bitecek. Oldu. Şşş, göt de iyiymiş ya. Beni en çok zorlayan, en çok bırakıp vazgeçmek istememe yol açan rekor, Shorty ile en uzaktan alınan kill rekoru. Bunu yapmak için birinin rakibi yüz kırk dokuz cana indirmesi gerekiyor. Çünkü Shorty uzaktan bir veya iki vuruyor. Şimdi Ghost'la imkansız. Zaten ilk round bayağı zor. Bak otuz üç, üç bacak dersen doksan dokuz. Bir de gövde atarsan oradan olmuyor işte. Şimdi bunu yapması kolay gibi gelmişti başta. O yüzden direkt maça girdik. Fakat maça girdikten sonra fark ettim ki neyle yüz kırk dokuz vurabileceğimi bilmiyorum. Fransızlar da çok cacık oynuyormuş bak ya. Bu maç bitince özel oyuna girip tek tek tüm hasarları hesaplayarak en rahat yüz kırk dokuz nasıl vururuz onu bulmaya çalıştık. yüz kırk dokuzu neyle vuruyorduk oğlum?
Ben nedense Phantom diye
Herkes O P
Evet ama
hatırlıyorum.
yazmışlar.
wallbang, operatörle wallbang atarsan olur. İlk bulduğum çözüm en uzak mesafeden Ares'le bir kafa iki body atmaktı. Bu tam yüz kırk dokuz vuruyor. yirmi altı vuran bir şey var mı?
Klasik gövde, klasik gövde yirmi altı.
Phantom. Ha evet, klasik gövde. Aa, oluyor o zaman, dur dur. Kaç şu?
yirmi yedi canım var şu an.
yirmi altı ama yakından <laughs> vurmak lazım işte onunla.
yirmi altı. <laughs> Birimiz Ares'le
Evet.
Bir
Şu
vursun, birisi
can değil mi şu an?
an okey.
e, biri de klasikle vursun.
Evet, şu an okey.
Dur.
Yapamayabiliriz.
<laughs> Yaparız lan, vallahi yaparız, hadi ne olur.
Aynen.
Ares'in ilk atış isabeti o kadar kötü ki bunu yapmak inanılmaz zormuş ve bunu maça girince fark ettik. Bunun Ares dışı bir yolu varsa var ya o kadar <laughs> kötü olur ki daha kolay bir yolu. Ya yoruma kesin biri yazar zaten biz bunu böyle <laughs> yaptığımızda, bu salak mısınız siz diye.
Meğer.
Gelsene C'ye.
Ares'in ilk mermisini sıksana bak.
Eğil C... Evet çok <laughs> alakasız gidiyor bu arada ya. Ananı, bu var ya imkansız. Bu var ya yaptığım en zor video olacak.
Aşkım Ares'le denk getirmek bunun imkansız yani.
Evet.
Hmm, dur. Bekle. Phoenix'in ölmesi lazım.
Evet. Tamam ben yerleştireceğim.
Yerleştireceğim ben. Söz, sen koş hadi.
Al hadi sen yerleştir hadi aslanım benim, hadi. Hadi hadi hadi. Heh, ay helal olsun.
Hadi yapıyorum. Tamam, o yerleştirirken attım.
Ulti at ama uzak ki adam.
Attım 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 attım.
Uzak ki o. Yemedi.
Ya yemedi.
Al al. Aa bak bak bak. Reyna Reyna arkanda. <laughs> Ne, ne yapıyor?
<laughs>
<laughs> Bana ha, ben, sence benim buradan vuruyor olabilir mi?
Kalan son oyun.
Bunu biraz denedikten sonra başaramayacağımızı anlayıp farklı bir yol aramaya başladım. Biraz daha aradıktan sonra şöyle bir hasar bulduk. Nasıl?
Phantom kafa uzaktan Ghost.
Bunu denedim.
otuz elli. Tam yirmi altı canım var şu an. Aa body ile ghost.
Bir tane body atacağım.
Bir canım kaldı, evet oldu.
Heh. Tamam.
Tam Phantom'la uzaktan bir tane kafa, sonra Ghost'la uzaktan body mi? Hadi. Oo.
Aha vurdum ama
Hadi.
dur şey. Ghost, Ghost nerede?
Ama can çekti ki, can çekti adam.
<laughs> Hadi body vurdun mu?
Vurdum ben bir tane.
Ne olur body vur bir tane.
Vuramadım.
Nasıl vuramadın? Sage ölsün dur. Bırak Sage ölsün.
Au!
Oha yavaş sık, ne yapıyorsun?
N T N T.
Her ne kadar çok yaklaşmış olsak da iki kişinin de vurması gerektiği için biri mutlaka kaçırıyordu. Ve bu yaklaşık iki buçuk saatimizi aldı ama hiçbir sonuç alamadık. Hadi buradan Antep.
Benden çıktı. Bir tane body at.
Hadi Melisa be. Anan.
Hadi önünde dans et sen şöyle.
Ya Ghost'un yok muydu senin?
Ya öl.
Sonra ben bu arkadaşlarımın daha çok zamanını almamak için bu ekiple buna mola verdim ve Yüksel Toksüz'ü çağırdım. Yüksel'i Valorant takip eden herkes biliyordur eminim. Valorant Türkiye içerik üreticilerinden en iyi oyunculardan biri bence. Ve bunu en rahat onunla yapabileceğimi düşündüm. Dün beş saat bunu sadece bunu değil ama kaç tane böyle şey denedik.
Kanka zor bence bu bu arada ya.
Hiçbirini yapamadık.
Aa, body attım ya. Dur H S attım.
Hadi.
Şey kapıyı açtı. Dene istiyorsan.
Allah'ım ne olur. Hadi hepsine bir one tap koyarsın sen.
Kanka yüz yirmi dört vurmuşum ya. Heal'lendi bir de.
İşte çok iyiydi o. Biri daha olsa çok kolay olacak.
Ya kanka.
Oho! Beni vurdu lan direkt.
<laughs>
İkinci round tam zırh çekemeyeceklerini bildiğim için sadece Phantom'la bir kafa atışı bir cana indirmeye yetecekti uzaktan. Biz de bunu düşünüp son girdiğimiz ve bundan sonra pes edecek olduğumuz oyunda yüz yirmi beş canlı bir Sova'yı öldürmeyi başardık. Oğlum ben olay yazdığımı fark etmemiştim.
Gözlerini kapatalım.
Duman atıyorum.
Kanka, kanka bir gel gözünü seveyim bir gel. Kanka ne yapacağız? Oğlum herif bir de üstüme çıkmış. Ha dur bir dakika. Şuradan birini varsa belki. Kanka H- S C S S'li S C S'li.
Can basacak ki kendine ya. Çok enti.
O S C. Yaptık lan.